Wake up, filthy.
<laughs> Okay. <laughs> So, so we got the, <laughs> the Minecraft movie trailer. Oh my god. <laughs> Oh, I'm gonna lose my job.
Hayır, hayır. Öyle mi? Öyle bir durum var mı? Yok, yok öyle bir şey. Yalan. Yalan! Yalan! Yalan!
Bağırma, bağırma.
Yalan!
Sakin ol, sakin ol.
Yalan!
Vampir gibi oluyorsun.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Draw four.
Shh, she doesn't know that I know this hack. I have a gun.
Dude, Clash of Clans is so much fun, bro. My base is town to level twelve.
Sleep.
Yes, you can hold my hand if you want to.
So my life is just one big joke to you, is it?
What do you want from me? Please just leave me alone.
Erkeklere bir sorum var. Kızların bazen söylediği şeyler var ya. Ben çirkin olsam da beni sever miydin? Bu tarz şeylerin erkek versiyonu ne?
Sana iki bin dolar versem.
I sit by myself, talking to the moon.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Mosh pit! Dizzy's up top. Dizzy has targets.
Bir de sen vur. Bir de sen vur. Hadi gel bir de sen vur.
Bütün dolu kelimeler hepinize denk. Cyber baba getirdi bak piyasaya renk. Çantam dolu crack nigga, headshot yeni frag. Duygularım fake, dile pelesenk.
İkimize bu dünya inan ki dar olur.
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Şeytana uyanlara ay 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 ay. Aşk haddini bildirsin.
Yaptı da bile yumulda kurşun yumul. Yumulda ben alırım. Yumulda kuzum. Yamul yamul.
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdun. Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Seni affed.
Small blind, five thousand.
I know what you want. 'Cause I know you want me, baby. I think I want you too. I think I
Pussy tight, pussy.
Dostum, hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol. Teşekkür ederim.
Yola çıkmış arıyorum, kaybettim aşkımı. Yola çıkmış. There are times when I will.
Var mı ki, var mı ki doy.
I'm so sick of being so serious. It's making my brain delirious. I'm just talking true. I'm telling you.
Tu nueva, tu nueva chica se parece un poco a mí. Pero, con, pero conmigo nadie puede competir. Y yo me pongo loca, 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 loca.
Since you were born,
Oh, 'cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise.
When you look at me, the only memory is us kissing in the moonlight.
I just killed a man, she's my alibi. Alibi.
For Valentine's Day, I thought I'd buy a gun.
De bak nine baby nine manitam Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir vibe, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.